Bismillahirrahmanirrahim. Değerli izleyiciler, Kur'an ve Hayat programına hoş geldiniz. Konuğumuz Yusuf Kalemli hocamız. Hocam hoş geldiniz.
Eyvallah, sağ olun, hoş bulduk hocam.
Hocam iyisiniz inşallah.
Teşekkür ederim, sağ olun. Sizler nasılsınız?
Çok teşekkür ediyorum hocam.
Hayırlı Ramazanlar.
Hocam Ramazan-ı Şerif içerisindeyiz. 2021 Ramazan-ı Şerif'inin. Ramazan'da camilerimizde çok yoğun çalışmalar var. Mukabeleler, teravihler. Bu çalışmalar içerisinde camilerimizi ayakta tutan çok önemli bir husus var. Camilerimizin üyelik çalışmaları. Avrupa'daki camilerimizin tamamı bu <clears throat> üyelik üzerine çalışmalarla ayakta duruyor. Üyeler olmadan, cemaat olmadan camilerimizin ayakta durması mümkün değil. Bu konuda sizin düşüncelerinizi almak istiyorum hocam. Buyurun.
Ben öncelikle tüm cemaatimize, teşkilatımızın müntesiplerine ve bu programımızı izleyen değerli kardeşlerimize hayırlı Ramazanlar diliyorum. Cenab-ı Hak Ramazan ayı içerisinde yapmış olduğumuz, yapacak olduğumuz tüm ibadetlerimizi, hayırlarımızı, niyetlerimizi kabul eylesin.
Amin.
Daha güzellerini de bize kolaylaştırsın. Böylece başlamak istiyorum. Cami müminlerin toplanma yerleri, sadece bedenen değil, aynı zamanda da müminlerin ruhlarını, kalplerini, gönüllerini birleştirdikleri mekanlar olarak biliniyor. Camiler trafolarımızdır. Nasıl ki elektrik şebekeleri ayrı ayrı hatlar elektriği trafolardan alıyor ise, camiler de müminlere maneviyatın dağıtıldığı, maneviyatın alındığı yerler. Bu münasebetle Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin mescidine ve onun fonksiyonlarına baktığımız zaman Peygamber Efendimiz namaz vakitlerinde mihrapta imam, namaz dışında hasta olanlar için cami, hastane, efendim sefere çıkılacaksa orası bir karargah, tüm sosyal aktivitelerin yapıldığı sosyal mekanlar olarak ihya edilmiş. Bizim tarih kitaplarından okuduklarımız, anladıklarımız, ne zaman ki müminler camileri merkez olarak almışlar, karargah olarak kullanmışlar, o vakit Müslümanlar hem kendilerinin hem de diğer insanların efendisi olmuşlar.
Ne zaman camiden lükse, şatafata, saraylara, köşklere kaymışlar ve ayaklarını da kaydırmışlar. Bu münasebetle özellikle Avrupa'da yaşayan biz Müslümanlar olarak bu konuya çok önem vermemiz gerekiyor. Camiler olmadan bizim burada hem dinimizi hem ananelerimizi, örflerimizi, kültürümüzü yaşamamız, çocuklarımıza öğretmemiz mümkün değil. Bu münasebetle cami Avrupa'da bir kimlik meselesi, bir aidiyet meselesi. Biz böyle bakıyoruz. Nasıl ki simgeleşmiş bazı şeyler var. Mesela bir insanda sakal varsa veyahut da takke varsa, tesbih varsa, bir misvak varsa, dünyanın neresinde olursanız olun, nerede görürseniz görün, onun bir Müslüman olduğuna kanaat getirirsiniz. Bunlar bir aidiyettir, bir simgedir. Dolayısıyla burada camilere üyelik de aidiyet bildirmektedir. Özellikle bizim camilerimiz insanın Anadolu insanı olduğunun, örfüne, adetine, dinine, diyanetine bağlı ve sadakatli olduğunun bir simgesi olarak cami üyeliği çok önemli. Bugün Bosna Hersek, Makedonya, Arnavutluk o bölgelere baktığımız zaman Birinci, İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra dinle bağlarını, camilerle bağlarını koparmış kardeşlerimizin işte inanç bakımından kendilerinden olmayan kimselerle mündemiç olmaları neticesinde kimliklerini, kişiliklerini kaybettiklerini, ismi Müslüman ismi, soy ismi efendim değil veyahut da karma karışık olmuş, ne olduğu belli olmayan böyle bir nesil ortaya çıkmış. Bizim de aynı pozisyona düşmememiz için şimdi buradan gayret etmemiz, çalışma yapmamız, mücadele etmemiz gerekmektedir. Çünkü bizler almış olduğumuz bu emanetleri bizden sonraki nesillerimize, çocuklarımıza emanet edeceğiz. Bunu korumanın, bu kimliği korumanın en güzel, en sağlam yolu cami çalışmaları. Cami çalışmaları da cemaatle oluyor, üyelerle oluyor. Şimdi bazen kardeşlerimize üyelik teklif ediyoruz. Hocam ben işte desteğimi veriyorum, efendim yardımımı yapıyorum. Biz yardım kastetmiyoruz. Yani üyelik sadece ödenen aidattan ibaret değil. Burada biz bir çalışma yapıyoruz.
Cami ayağı var, bölge ayağı var, genel merkez ayağı var. Bir kimse camiye üye olduğu zaman bulunmuş olduğu Bezirk'teki tüm manevi çalışmaların, ilmi çalışmaların sorumluluğunu üstüne almış ve o çalışmaların ortağı olmuştur. Kendisi evde olsa bile camide yapılan çalışmalardan hissedar oluyor. Camilerimiz bölgemize bağlı, bölgemize üyeliğimiz olduğu zaman da bölgenin tüm Viyana'da, Avusturya genelinde yapmış olduğu tüm çalışmaların ortağı olmuş oluyoruz. Velev ki biz bu çalışmaların içerisinde direkt olmasak bile üye olduğumuzdan dolayı, buranın ortağı olduğumuzdan dolayı bize de sevap yazılıyor. Genel merkeze üye olduğumuz zaman da genel merkezin dünya çapındaki yapmış olduğu tüm faaliyetlere, aktivitelere ortak olmuş oluyoruz. Böylece bu iş bizim bildiğimizden, sandığımızdan sadece efendim namaz kıl çık işinden daha büyük bir meseledir. Hakikaten 20'ye yakın ayrı çalışma düzeneğimiz var teşkilat olarak. Bu çalışmaların hepsine birden ortak olmuş oluyoruz. Bir de işte geleceğe yönelik sorumluluk almış oluyoruz. Şimdiki sorumluluklarımızı da yerine getirmiş oluyoruz. Cami üyeliğinden özellikle bir takım sebeplerden dolayı kaçan kardeşlerimiz şunu iyi bilsinler ki camilerin Avrupa'da 40-50 senelik geçmişi var. Cami merkezli çalışan aslında hiçbir teşkilatın problemi olmadı. Hele Milli Görüş Teşkilatı'na bağlı camilerin hiçbir yasal sıkıntısı olmadı. Dolayısıyla olacak olsa bile madem ki camilere ihtiyacımız var, bu sorumluluğu paylaşmamız gerekiyor. Ben efendim ismimin oraya yazılı olmasını istemiyorum. Bu bana göre çok mantıksız bir açıklama. Bunu kabul etmemiz mümkün değil. Çünkü biz Müslümanız. Müslüman sorumlulukları üstlenecek ve sorumluluklarını yerine getirecek. Madem ki camilere ihtiyacımız var, açık olmasını istiyoruz. O halde camilerin ayakta durması için de elimizden gelen tüm gayretleri göstermemiz gerekmektedir.
Eyvallah hocam. Bu arada hocam ölmüş kardeşi, çocuğu, babası, annesi için de bir kimse camiye üye yapabilir mi? Bunları üye yapması doğru mu?
Şimdi önce mesela bizim Avrupa'ya ilk geldiğimizde Avrupa'da cami üyesi olan caminin kurucularından bir abimiz rahmeti Rahman'a kavuşmuş. Tabii çocukları da cami listesinden onun üyeliğini düşürmüşler. Bunu duyduk. Sonra oğlu rüyasında babasını görüyor. Babası diyor ki neden benim ismimi listeden sildin? Hani bu bizim için bir delil değil ama <clears throat> yani ölen kimseye vefa olsun, onun adı kalsın, yadı kalsın, anılsın diye onun efendim üye yapılması aslında üye olan yine ismi yazdıran, imzayı atan kişidir. Ama biz bunu sadakayı cariye olarak görüyoruz. Çünkü Peygamber Efendimiz buyuruyor ki kişi öldüğünde amel defteri kapanır. Ancak üç kişi müstesna. Bunlardan birisi sadakayı cariye olarak yol, su, çeşme, cami, buna benzer kamu kurumlarını, yani topluma hizmet edecek yerlerin inşa edilmesi. İki, ilim ehli birinin ya talebe yetiştirmesi veyahut da eser vermesi, kitap yazması. Üçüncüsü salih evlat bırakması. Eğer bir kimse hele bu zamanda annesi babası hayattayken onların halını, hatırını sormayanlara inat, ölmüş annesinin babasının ismini cami gibi önemli bir yerde, caminin üyelik listesi gibi önemli bir listede ismini yazdırması ve onu hatırda tutturması bana göre çok büyük bir olay. Dolayısıyla şu anda cemaatimizin büyük bir kısmı bu şekilde geçmişlerini de yad ediyor, anlıyor ve üyelik listesine yazdırıyorlar. Takdire şayan bir olay, başka bir şey diyemeyeceğim. Çok güzel bir olay. Yani üzerimizde tonlarca emeği bulunan annelerimizin, babalarımızın vefatından sonra onların isimlerinin cami içerisinde anılması, onların efendim yaşıyormuş gibi hayır yapmaları çok güzel bir şey. Biz tavsiye ediyoruz bunu.
Çok teşekkür ediyorum hocam.
Rica ederim.
Evet değerli izleyiciler, Yusuf hocamıza çok teşekkür ediyorum. Bu güzel sohbetinden dolayı sizlere de hayırlı günler diliyorum.